A few moments later.
Omletimiz var, normal menümüz var. Normal mi olsun omlet? Tamam. Sucuklu yumurta? Olsun. Domates, zeytin, zeytin yok mu? Ekmeğimiz köşede isterseniz. Çatalımız
Ya işte.
Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sonra birileri niye sık video atmıyorsun diye soruyor. <laughs>
Bizim grubu da çekmen lazım.
Ha?
Bizim grubu çekmen lazım.
Evet. Enteresan bir grup olduğu için. Ya bu dereotluymuş.
Ben de yemem bunu muhtemelen.
Ben dereotunu ağzıma sürmem ki.
Sen seviyor musun?
Düşünemem ki.
Götürsün yukarıda yersin.
Bye.
Geri döneceğim.
Ha tamam.
Ne gördüm be güzelim. Yok peynirimiz var, yok var.
Society. Şöyle genel bilgi vereyim derslerle ilgili. Furkan da verebilir gerçi. Ee, experienced bir student olarak. Bu dönem newcomers,
So
your ideas about the department.
about this department, I can I can only say that there is not hmm, there is not so many things to work, but hocam Türkçe konuşayım, şu an gözlüğüm yok, düşünemiyorum.
Tabii.
Kusura bakmayın.
Tamam, sorun değil.
Yani derslerde çalışacak çok az şey var ama birçok o kadar konu var, kafanız çok karışacak.
Herhalde benim dersim için çalışmıyorsun.
Evet, özellikle hocam sizin dersinizde çalışacak bir şey bulamıyorum. Ta
Çalışacak bir şey bulamıyorsun.
hocam çalışıyorum ama çalışacak bir şey bulamıyorum.
This is a paradox.
Evet.
Ama sınavda da bir diyorum biz bunları ne zaman işledik?
Evet, çok lütfen, lütfen okuyacağız eserleri. Belki ilk başta Özgür.
Gördüm onu. Dört kız bir erkek var.
Evet, bu, bu, bu dönem, bu sene ve bundan sonraki <laughs> senelerde muhtemelen Özgür ablamdan
Ay. Ne?
Ve ondan sonraki sene.
ayrıldık. Dikkatinizi çekerim, Özgür diyorum. Bazı insanlara ithafen. <laughs> Oh. Ayrıldık Özgür ablamla. Neyse, aynı şeydeyiz, fakültede, aynı faktayız. <laughs> O yüzden mutluyuz. Dilara Gacı var burada.
Evet. Merhaba arkadaşlar.
Bunlar sevgili arkadaşlar ama Dilara'nın official sevgilisinden saklıyorlar.
Evet.
Haberin olsun. İzlemiyorsan da bu videoyu sonsuza kadar aldatılacaksın. <laughs>
Doğru.
Söyle yavrum. Hayır, ben kocasına sadık bir hanımefendiyim.
Ay.
Ben de kocama sadığım ama bu karım olmayacağı anlamına gelmez.
Benim kocam yok.
Terbiyesiz.
Sadık olmak zorunda değil.
Ama bak elimi tuttu.
Bakın işte sadığım diyor bir de.
<laughs>
Hemen etkiledim onu kıvırcık saçlarımla.
Evet.
Bu arada evet, saçlarına çok yükseliyorum.
Çok güzel çünkü.
Teşekkür ederim abla, ben de sana yükseliyorum.
Ben bu arada bir itiraf, Dilanur'u ilk baş siyahi zannetmiştim.
Her Türk'ün kaderi beni siyahi, siyahi zannetmektir arkadaşlar. Sorarlar genelde melez misin? Değilim. Basın açıklaması yapıyorum. Değilim arkadaşlar. Türk'üm, Orduluyum. <laughs> Gelin tanışalım. <laughs> Artık sormayın. Siyahi misin, melez misin?
Bence neden öyle soruyorlar?
Değilim arkadaşlar.
Çünkü çok seksisin.
Bence de.
Öyle arkadaşlar yani şura yiyeceğim seni.
Ablama çekmişim. Ben de seni öpeyim.
<laughs> Öyle yani arkadaşlar. Koyacağım.
Eğitim hayatım başlamadan
Koyacağım. Koyacağım.
Telif yensene biliyorum. Ben eğlendim.
Telif yemiyor.
Benim bundan
Hı?
kaç kişisin sınıf?
Bilmiyorum ama boş bir tane dahi sıra yok. Bir tane bile.
Ana.
Yani eğer bir kişi daha, eğer bugün gelmeyen varsa sıçtık.
Belli bile olmuyor ki. Sesim geldi.
Yer yok demektir.
O zaman yani daha erken gelmemiz lazım. Cidden bugün yer yok.
Evet.
İlayda, bu arada
Açık ha kamera.
Biliyor.
cam kenarına oturalım. Slide'ı oraya yansıtıyorlar ya o tarafta.
Tamam.
Ee, ben en son gelirim.
Tamam. Tamam. Oturduğumuz taraf.
Olacak ya, benim için de iyi olur bakarsın akademik açıdan. Motive ederiz birbirimizi.
Bilgi. Al lan şunu.
Ya yemeyeceğim.
Kanka özel mi şunu?
Bir tane alayım, tamam.
Hepsini al.
Hayır hayır tamam. Sağ ol.
Kanka al. Al.
Teşekkür ederim.
Yandan çok kötü çıkıyorum, böyle çek.
Ya küfür etme.
Merhaba. Merhabalar. Değerli arkadaşlarım.
Sayın sevgili arkadaşlarımız.
Sayın sevgili güzel.
Araba uçuşumuz, araba uçuşumuz. <laughs> Şunu şuraya koyayım Selman.
Koy istediğin yere.
Tamam anne, halledeceğim. Allah'ımın izniyle.
FETÖ'cüler.
La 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 la.
FETÖ'cüler.
Yalvarırım zıplama. La la la.
Aa, götüme bir şeyler saplandı.
Oha. Olur durun. Salim abi arabanda ne var, ne oluyor? Hani var ya, pıç pıç yapıyorlardı.
Ne yapıyorlar?
Böyle pıs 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 ayak ağızlarıyla ritimliyorlardı.
Beatbox.
Ha, beatbox ondan yapak, sen de şarkı söyle hadi. Hayır, sen şarkı söyleyeceksin, onu ben yapacağım.
Kızım daha sigara isteyemiyor market kasiyerinden.
Ya istemiştim, kendim halledebiliyordum.
Oğlum o reşit bir insan.
Ama-
Kendine gel ezik.
Şarkı söyleyeceğim.
Hadi abla.
O sen olsan bari.
Sen olsan bari ya.
Sen olsan bari. Sen olsan bari.
Açılırım diyorum dünden. Düşmüyorsun dilimden.
Ama şey var yine. Dondurma gibisin, birazcık yesem çok çabuk. Erir misin? İki tane
Zeynep çeneni kapatacağım mı, telefonu açayım mı aşağı?
Kafanı kırarım, ver onu bana.
Paylaşmak güzeldir.
Çeneni kapat.
Dudaklar kuruyunca.
Özgür abla.
He.
D J'yi nereye koydun?
Beş buçuk diyor, saat kaç? Nüfus işlemleri.
Şansa.
Ya çok rastgele yerde soruluyor böyle sen, o sen miydin soruları.
Hiç farkında bile çok tanımıyorum, çocuğun profilinde yok ya.
Oradan ama mesela tamam, ne alacaksın ya. Bugün de yarın tarihi.
Böyle güzel şeyler görünce duygusallaşıyorum. <laughs> Çok iyi ya. Abi sen şaka mısın Kito?
Bastım. Ben açık zannettim. Hiç fark etmedim.
Gidiyor aklıma gelmedi demek. Umarım orada arkadaşı yoktur. Yine sıradan arkadaşım var ya. Metta okuyorum. Ay neyse video çekiyorum. Çekiyor değil mi?
O da Uğurlu da girdi de. Hakan'ı.
Sosu vardı. Bulgur pilavı, çorba. Ben mücver yedim. Çorba iki kaşık.